Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Bakalım ne girsek. Arkadaşlar, Brookhaven'a girelim. Birazcık Brookhaven oynadıktan sonra birazcık da Rainbow Friends falan oynarız. Öyle arkadaşlar. Sesi kısacağım. Ses açık mı? Full açık. Tam şöyle kıs biraz. Şöyle kıs. Tamamdır arkadaşlar, kıstım sesi. Ve arkadaşlar, Upgrade Cameraman Titan karşınızda. Ben bunu yaptım Roblox'ta. Arkadaşlar, bu da arkadaşım Yunuscan. Birlikte girdik. Ona videodasını yazacağım. Videodasını yazdım arkadaşlar. <laughs> Gidiyoruz Yunus'la birlikte şimdi. Arkadaşlar, kayıyoruz buradan. Ve kaydık. Yüzüyorum. Öldü mü? Ha yok. Ölmemişim. Arkadaşlar, oyunun sesini kıstım. Tabii ki de kendi sesim bayağı bir açık. Yunus da şu an burada buraya çıktı. Hemen de çıktı. Ve şu anda Yunus arkadaşım dans ediyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda dans ediyor arkadaşım Yunus. Videoyu birazdan bitireceğim zaten. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Birazdan Yunus'la arkadaşımla konuşacağız zaten. Konuşacağız biz telefonla. O yüzden fazla olmasın. Birazcık Brookhaven'da oynayalım şöyle. Etrafa bakalım. Böyle.
Şuraya doğru gidelim. Araba alayım bir arkadaşlar. Yok. Motor almayacağım. Bisiklet alacağım. Arkadaşlar. Şu anda gidiyorum bisikletle. Arkadaşım nereye gitti? Yunus, onun peşinden gideyim ben de. Aa, burada. Gidiyor şu an. Tren istasyonuna geldik arkadaşlar şu an. Ne yapıyorsun Yunus? Oha! Gizliler bulunan çocuk. Lan da nereye gidiyorsun? Ya arkadaşım gitti. Arkadaş. Gitti. Heh, gitmemiş. Ha, ben de geldim. Arkadaşlar ona videolarını söylüyorum hala. Aramasını beni. Bir 5 dakika sonra çıkacağım ben. Birazdan Murder Master'a gireriz. İki tur Murder Master'a kalırız bir de. Arkadaşlar olur. Ben çıkayım şu Brookhaven'dan artık. Yoksa Murder Master olmasın mı ya? Yok. Başka bir oyuna gireceğim arkadaşlar. Neşeli Asansör diye bir oyuna girelim. Birazcık onda da kalalım. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Arkadaşlar Yunus aradı. Arama. Arama Yunus, arama artık, arama. Videodayım Yunus, arama. Dur. Sesi kıs. Ses ver. Kıs. Kıs kıs kıs. Kıs. Yunus artık arama, yeter yeter. Video çekemiz. Anlamıyor mu? Aa, arkadaşlar uzaylılar geldi.
Ne oldu lan, doydun mu? Eşek, eşşoğlu eşek. Nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun kız? Mama.
Arkadaşlar bir puan kazandık.
Ve devam ediyoruz. Şu anda bu kadar. Kardeş, şurada bir saniye var. Bu saniye sıfır olduğunda kapı açılıyor. Aa, bombalar geldi. Bombalara basmayacağız arkadaşlar. Bu arada karakterim güzel mi? Nasıl? Arkadaşlar bunu da bitirdikten sonra çıkacağım. Zaten video çok uzun olmasın. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.